Evet, şimdi biz burada ne yaptığımızı anlatabiliriz. O zaman daha rahat bir şey yapabiliriz. Bir türlü zaman zaman bu göçmeler, oturmalar oluyor. Biz dedik ki bu heyelan eden bölümdeki sağlam zemini bulalım.
Buradaki yeraltı suyunu aşağıdaki dereye tahliye ediyoruz.
Boru mu koyuyorsun?
Evet, borularla. Akabininde de cami altına duvar yaparak
Şeyler, Sülük Gölü'nde öyle oldu zaten.
Güzergahı değiştirdik. O öyle oldu.
aynı o sistemde yapıyoruz.
Korunan sürük vidalarımız.
Birebir aynı sistem.
Buna geçmeden önce
Evet.
Rahmetli Ecevit zamanında burası heyelan bölgesi olarak kabul edilmiş bir yer. Fakat sorunu ta o zamandan beri çözülemeyen bir konuydu. Buraya biz büyükşehir olarak el attık. Şimdi arkadaşlarımız hem bu heyelanlı bölgeyi yeniden ele aldılar. 22 bin metreküplük bir dolgu söz konusu burada. Ve aynı zamanda da burada camiyi ve diğer yapıları koruyan bir sistemi ele aldık. Ve şimdi yoğun bir çalışmayla bu heyelan konusu çözülüyor. Alttaki yeraltı suyu ki heyelan sebep olan yeraltı suyunda 22 metre altında da borularla çekerek o suyu da ayrıca kullanacağız. Hem kayma önlenmiş olacak, heyelan önlenmiş olacak, hem suyunu değerlendirmiş olacağız, hem de burası yaşanılabilir, insan sağlığı açısından, güvenliği açısından da sorun ortadan kalkmış olacak. Buradaki kıymetli toprağı da aynı zamanda tarım toprağı olarak kullanmak üzere ihtiyaç sahiplerine veriyoruz. Toprağı da ziyan etmiyoruz. Dolayısıyla yoğun bir çalışmayı oluşturduk. Bu çalışmayı bir bütün halinde yapıyoruz. Bu arada da bütün bu çalışmalara ayrıca katkısı olan milletvekilimiz Sayın Şener Yediyıldız Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Yaptığı katkılarla da ve DS ile birlikte yaptığımız bu çalışmayı Büyükşehir Belediyesi olarak da OSKİ olarak ele aldık ve çok şükür bu olayı birlikte çözmüş oluyoruz.
Burada bir heyelan bölgesindeyiz. Sayın Bakanımın söylediği gibi işte ta rahmetli Ecevit'in başbakanlığı zamanında afet bölgesi ilan edilmiş ama o zamandan bu zamana yapılamamış. Sayın Bakanım sağ olsun bütün bölgelerde olduğu gibi burada da işe el koymuş. Burada yapılıyor, bitiyor. Dediği gibi 22 bin metreküplük bir dolgu alanı önemli bir dolgu alanıdır. Teşekkür ediyorum Sayın Bakan'a. Sağ olsun, var olsun. Bütün Ordulular adına teşekkür ediyorum.